Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Şubat 2021 fiyatlarıyla Renault Clio 5. Touch paket 1.3 TC 130 beygir otomatik şanzımanlı araç 213.100 liradan 196.100 liraya inmiş durumda. Aynı şekilde 1.0 Joy paketli manuel şanzımanlı araçta da bir indirim söz konusu. Buradaki indirim de oldukça çarpıcı. Baktığımızda 173.250 lira olan liste fiyatının 157.300 liraya düştüğünü görüyoruz. Başlangıç noktası olan 1.0 SC atmosferik motorlu versiyonunda 140.000 liralık liste fiyatı yerine 135.000 lira seviyesinde fiyatlara bulabiliyorsunuz. Buradan hareketle baktığımızda Renault cephesinde özellikle ekstrem indirimler mevcut. Burada liste fiyatına baktığınızda bayide gördüğünüz fiyatlar arasında ciddi farklılıklar var. Hatta 16.000 liralık az önce gördüğümüz farklar pazarlıkla 20.000 lira seviyelerine kadar çıkıyor. Şubat ayında ürünlerin liste fiyatlarına baktığımızda herhangi bir indirim görmüyoruz. Özellikle kurun artışıyla her ay 6.000, 7.000, 10.000 liraya artan fiyatlara rağmen kurun düşüşüyle beraber bu fiyatların liste fiyatlarına etki etmediğini görüyoruz. Renault showroomlarında indirimi görürken Toyota ya da Fiat showroomlarına girdiğimizde bambaşka sahnelerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle makyajlı Egea, Egea Cross tarafındaki talep fazlalığı burada pazarlığı değil sıra yazmasına neden oluyor. Aynı şekilde Corolla'da da benzer durumlar söz konusu. Yeni 1.5 motora rağmen burada fiyatlarla ilgili herhangi bir indirim olmadığını görüyoruz. Bununla ilgili kanalımızın topluluk sekmesinde de görebileceğiniz bir anket yayınladık. Sizce Şubat ayıyla paralel olarak fiyatlar düşer mi? Kura göre mi hareket eder? Artış mı olur? Sabit mi olur? Bu anlamda sizlerin de ankete katılmanızı rica ediyorum. Bu konuyla ilgili daha sonra detaylı bir piyasa analizi yapacağız. Kuru da değerlendireceğiz, piyasayı da değerlendireceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.